AMİP nedir? Beyin yiyen amip hakkında bilgiler. Beyin yiyen amip gündemde yer alan konulardan biri oldu. Halk arasında beyin yiyen amip olarak bilinir. Amip denilen mikroorganizmanın farklı alt türlerinden biridir. Peki beyin yiyen amip nedir? Nasıl bulaşır? Beyinde enfeksiyona yol açan ve vakaların genellikle ölümle sonuçlanan, halk arasındaki adı beyin yiyen amip olan enfeksiyon hastalıkları ve mikrobiyoloji uzmanları bulaşmasının tek yolu kirli suyun burnunuzdan içeri girmesidir açıklamasında bulundu. Amip denilen mikroorganizma tek hücreli bir canlıdır ve birçok farklı alt türü mevcuttur. Örneğin bunlardan bir tanesi ülkemizde sık görülen ve dizanteri dediğimiz ağır bir ishal tablosuna yol açan türüdür. Beyin yiyen amip de denilen bu tür çok daha nadir görülen ancak çok daha ölümcül olan bir amip türüdür. Amip hastalığında tek hücreli amip beyinde enfeksiyona yol açıyor ve vakalar genellikle ölümcül oluyor. Çoğunlukla göl ve nehir gibi tatlı sularda bulunan tek hücreli amip sadece burun yoluyla bulaşıyor ve insandan insana geçmiyor. Koku alma kanalına giren amipler burun için mukozayı geçerek koku alma siniri yolu ile beyin omurilik sıvısı ve beyine yerleşiyor. Ani ölümcül bir hastalık olan ve primer amibik olarak adlandırılan menenjitlere sebep oluyorlar. Burun iltihabı, yüksek ateş, bulantı, baş ağrısı ve göz ağrıları belirtileri görülüyor. Kısa sürede şuur bulanıklığı ve koma ile ölüm meydana geliyor. Enfeksiyon hastalıkları ve mikrobiyoloji uzmanları konuyla ilgili olarak şunu bilmek gerekir ki, kirlenmiş bir suyu içmekle bu amip size bulaşmaz. Bulaşmanın tek yolu kirli suyun burnunuzdan içeri girmesidir. Çok nadir olarak yeterince klorlanmamış yüzme havuzlarına başın daldırılması veya amip ile kirlenmiş çeşme suyu ile burnun temizlenmesi ile bulaşma olabiliyor. Amiplerin su buharı ya da havada asılı kalan aerosol damlacıklar yoluyla bulaştığı görülmemiştir açıklamasında bulunuyor uzmanlar. Evet değerli dostlar, Bir Bilgi kanalını dinlediğiniz için teşekkür eder. Bu tarz videolarımızın daha fazla gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Bir Bilgi kanalımızla kalın.